Hoş geldin sevdiğim, boş hayallerime, kurduğum cümlelere, hecelerime. Bembeyaz defterin konusu sen yine. Oturup bir köşede sessizce dinle. Gözlerin ağlıyor, içimde bir sızı. Geceler geçmiyor ki sensiz neyleyim. Aklıma geliyor kalbimin hırsızı. Adını anıyorum yine sevdiğim. Hatırla geçmişi, dön de bak ardına. Görürsün eserini enkaz altında. Çok sevmiştin hani, ölürdün uğruma. Neredesin şimdi söyle, öldün mü yoksa? Bu şehrin her yeri sensizlik kokuyor. Su gibi akan zaman şimdi geçmiyor. Sokaklar karanlık, yağmurlar yağıyor. Yokluğun yüreğime acı veriyor. Hayalin karşımda, hangi yöne baksam söküp atamıyorum seni aklımdan. Sen değil miydin o bensiz yapamayan? Yalanmış o sözlerin harbiden olan. Hatırla geçmişi, dön de bak ardına. Görürsün eserini enkaz altında. Çok sevmiştin hani, ölürdün uğruma. Neredesin şimdi söyle, öldün mü yoksa? La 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 la.